Lan şu yakışıklılığa bak be. Kel kafalı. Neyse, video başladı. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videomuzda manyak bir challenge yapacağız. Manyak challenge'ımızın konusu şöyle. Muhteşem mutfağımdan çok güzel bir sarımsak arkadaşlar. Şöyle. Mükemmel bir sarımsak ama bayağı bir faydası var. Benim memleketimin vazgeçilmesi. Neyse, boş yaptık ama olsun. Arkadaşlar, her gol yediğimde bir arkadaşımız yazmış. Demiş ki abi demiş, sarımsak videosu yapar mısın demiş. Ben de dedim sıkıntı yok, sarımsak videosu yapacağım dedim. Neyse. Az önce çektim. Kayıtta biraz sıkıntı olmuş. Neyse, şunu da çık. Ya abi bu ne ya? Ya bu ne artistlik ya? Ya takma gözlük mözlük. Çıkart şu kel kafanı da ortaya. <laughs> Neyse, bakalım videomuz başlamış mı? Başlamış. Dediğim gibi arkadaşlar, her gol yediğimde sarımsak atacağım ağzıma. Ağzıma sarımsak atacağım. Bakalım kaç tane gol yiyeceğiz, kaç tane sarımsak yiyeceğim. Eğer sarımsak sınırlı sayıda, sarımsak biterse gidip takviye falan yaparız, anlıyorsun mu? Yarın da büyük bir güncelleme gelecek ama benim güncellemeye yatıracak param yok. O kadar güncelleme geliyor. Güncellemeye yatıracak param yok arkadaşlar. Bana para lazım. Onun için aşağıdan bir abone olun. <laughs> Şaka bir yana, neyse. Evet. Messi falan geldi. Onu da açamıyoruz. Neyse. Şöyle iyi. Klasman maçı atacağım arkadaşlar. Klasman maçında bakalım neler yapacağız. Futbol ligi diyorum. Klasman maçı diyorum ve video başlayınca geleceğim. Arkadaşlar, videoya başlamadan önce, videoya başlamadan ne? Maça başlamadan önce şöyle bir şey demek istiyorum. Instagram'dan bana Sinan Engin yazmış, demiş ki böyle böyle saçlarını hangi şampiyonla yıkıyorsun demiş. Şampiyon yalnız. Ben de dedim Sinan abi, sen hangi şampiyonla yıkıyorsan, sen hangi şampiyonla yıkıyorsan ben de onunla yıkıyorum. Gözlüğü de alamadım.
Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun diyor. %100 senden yakışıklıyımdır. Resmin bile yok. Korkak. Resmin bile yok. Dalga geçiyorsun hesapta. Hemen engelleyin çocuklar.
<laughs> Ya ne yapıyorum lan? Ne yapıyorum ben ya? Buradan Sinan Engin'e söylüyorum. Adamsın abi, neyse, çok boş yaptık ama şöyle küçültelim şunu. Şöyle koyalım abi. Aynen. Mükemmel. Şimdi rakibin takımına bakalım. Aa, 3 tane yüzlüğü var adamın. Neyse, çok da önemli değil abi. Evet, maçımız başlıyor. Şu formayı da düzeltelim, o kadar para ver. Bak olmaz. Ya of ya. Benziyor iki forması da, bu ne ya? Neyse, çok da önemli değil abi. Başladık. Evet, maçımız başlayınca geleceğim. Evet arkadaşlar. Aa, ses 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 ses. Kız.
Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Ake'nin vuruşuyla maçımız başladı hocam. Hadi. Ana. Ya gol yemek istemiyorum. Daha dakika bir. Lan dakika bir daha. <laughs> Lan daha dakika bir abi ya. Evet. Vurdu. Mbappe. Yapma. Evet. Pasını verdi Delik. Delik'ten Neymar. Neymar'dan Mbappe'ye gider mi? Hocam gider. Hocam gider. Gitmez. Şöyle koyalım şuraya. Evet. Alırsınız. Hadi alırsınız dostum. Alırsın. Hadi be. Arkadaşlar videonun sesi, arkadan ses yok. Arkada ses yok ama olsun. Evet. Courtois'ın vuruşu. Courtois topu gönderdi. Evet. Mbappe alırsın koçum. Alamadı. Evet. Pasını verdi. Andres. Neymar. Neymar döndü. Andres'e gönderdi. Andres. Andres Iniesta vurdu. Andres Iniesta ya. Bağıramıyorum. Bağıramıyorum arkadaşlar. Sıkıntı. Neyse hadi. Pasını verdi. Hadi al. Al be koçum. Verdi. Puyol. Puyol'un pası Nuno Mendes. Nuno Mendes'den Mbappe. Mbappe'den Iniesta. Yine Mbappe gidiyor. Mbappe gidemiyor abi. Aa, Mbappe niye böyle yapıyorsun? Ya hayır, olamaz. Evet pasını verdi. Neymar. Neymar şöyle bir çalım yaptı. Pas gönderdi Nuno Mendes'e. Nuno Mendes'in ortası. Ya faul yaptı ya. Hacı. Evet güzel güzel. Gönderdi. Çok güzel bir vuruş. Ya of ya. Ya ne? Konuşamıyorum arkadaşlar. Mbappe ne yapıyorsun ya? Mbappe sıkıntılısın. Sıkıntılı mısın kardeşim benim? Arkadaşlar şöyle bir şey deneyeceğim. Şöyle bir şey denemek istiyorum. Andres Iniesta'yla vurayım. Şöyle kaleye doğru göndereyim. Kaleden gol atalım. Kornel gol. Vurdum. Gol. Öyle güzel çizdim ki gol. Lan gol oluyordu ya. Kornerden gol atıyordum ne güzel abi ya. Yaktın be bizi Iniesta. Kaleci de yaktı bizi aslında. Neyse. Evet pasını verdi. Lewandowski gidiyor. Lewandowski gidemez. Hadi gidemez. Alırız. Alırsın onu. Alırsın. Konuşamıyorum. Neden bilmiyorum. Ya yapma. Sarımsak yemek istemiyorum bu videoda. Evet gönderdi Guti. Guti'nin pası tekrar Guti'ye. Guti'den Mbappe. Mbappe'den Guti. Guti gidiyor. Guti gidemiyor ya. Mbappe ne yapıyorsun ya? Guti'yi engelliyor gerizekalı ya. Lan kendin bir şey yapamıyorsun. Adamı niye engelliyorsun? Şu kel kafaya bak abi. Şu ne ya? Şöyle gönderdi. Guti gidiyor. Guti'nin pası. Mbappe. Mbappe Iniesta aldı. Neymar gönderdi Mbappe'ye. Mbappe'ye gönderemedi Neymar. Neymar'cığım ne yaparsın kardeşciğim? Hayat bize gülmemiş, ben mi güleceğim? Yapma! Ya yapma ya! Gündüz bir... Neydi lan? Gündüz gece bir yoldayım.
Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay. Neyse, çok boş yaptım ya. Ne anlatıyorum ben? Evet, sarımsak burada. Evet. Sarımsak burada arkadaşlar. Bu sarımsağı ağzıma atayım. Evet. Başlayalım. Kokusu geliyor mu? Ya kim yazdı bunu ya? Lan bunu kim yazdı abi ya? Ah! Lan bu acı biberden daha beter. Ya kim yazdıysa? Evet. Ya ne yapıyorsun ya? Bayağı acı. Ben çekiyorsam siz de çekin arkadaşlar. Olmaz böyle, ayıp yani. Evet. Pasını verdi. Delikt. Evet. İlk yarı bitti arkadaşlar. İkinci yarıda görüşürüz. Lan ne bağırıyorsun ya? Arkadaş ya. Bu nasıl bir şey ya? Acı, bayağı acı ya. Yandık ya. Daha burada iki tane daha duruyor. Neyse başlayalım. Lan video kaydet, videoyu durdurmayı unutmuşum. Neyse böyle. Evet, pasını verdi. Iniesta. Iniesta'dan Guti. Guti'den Mbappe. Mbappe yapma kuzum, yapma. Hadi. Alırsınız. Evet, Puyol aldı abi. Kimmiş gönderdi? Delikte. Delikte gönderdi Guti'ye hocam. Guti gönderemedi. Guti sen niye böylesin koçum? Sağ gördüm orayı. Orayı gördüm. Messi. Messi gidersin. Messi geri dön. Messi ya. Yapma bunu. Hayır ya, nasıl ya? Nasıl geçer o ya? Ya o geçmesi imkansız abi ya onun. Şöyle Makalele. Makalele'den Guti. Guti'den Mbappe. Mbappe'den Messi kimmiş? Kimmiş'ten Messi. Messi'den Guti. Guti döner. Evet, alır ya, al onu ya. Evet. Şöyle vurursun. Kimmiş? Ya.
Gol zannettim arkadaşlar ya. Maalesef gol zannettim ama gol olmadı. Gol olmadı. Bu arada arkadaşlar Türkiye Galler maçını izledim. Şöyle muhteşem genç yıldızlarımız var. Gerek Barış Alper, Barış aynen. Gerek Barış Alper olsun. Bu videoda hiç konuşamıyorum. Gerek Arda Güler olsun. Wonder Kid. Yani resmen harika bir oyuncular. Arda'nın benden bir yaş büyük olması beni şaşırtıyor. Ben ne yapıyorum, Arda ne yapıyor? Neyse çok da önemli değil. Bu arada kimse inanmaz benim 17 yaşımda olmadığımı. TC kimlik göstereyim. Neyse 17 yaşındayım arkadaşlar. Soru cevap videosu da yapmak istiyorum sizlerle birlikte. Ama kimse Instagram'a soru cevap yazmamış. Ben çok üzüldüm, çok kırıldım. Kimse Instagram'ımı takip etmiyor. Yok olmadı böyle arkadaşlar. Yaktınız beni. Niye böyle moralim bozuyorsunuz? Instagram'dan takip edin, bir 100 bin takipçi olalım. Bugün de gribim ya. Yapma, yapma. Oh. Gösterdim ama feci terliyorum. <laughs> Feci ter aktı. Neyse şu şapkayı da takalım, milletin göz zevkini bozmayalım. Evet, Courtois bıraktı. Courtois gönderdi. Mbappe. Mbappe gönderemedi. Hayır yapma. Pasını verdi. Guti. Guti bıraktı Mbappe. Mbappe'den Neymar. Neymar'dan Mbappe. Guti vur. Guti vuramaz. Guti vuramaz. Ne yapıyorsun Guti ya? Evet alırsın. Pasını verdi. Veremedi. Ver. Hadi ver. Hadi ver. Ver. Verdi. Şöyle gönderdi Guti. Guti'den. Ya Mbappe ne yapıyorsun ya? Sen bu değilsin koçum. Sen bu değilsin. Bu değil ya. Bak bak. Gönderdi. Ya hayır Mbappe. Ya sen bu değilsin. Ya sen bu olamazsın ya. 101'sin sen. Şöyle ya nereye? Nereye gönderiyorsun ya? Bak alttakiler kızacak. Nereye gönder? Ah helal. Aldık. Pasını verdi Messi'ye. Messi zıplıyor ya. Messi zıplıyor. Mbappe sen zıplayamıyorsun ya. Bak bak bak. Ben soğan yemek istemiyorum. Bir daha soğan yemek istemiyorum. Ya yapma ya. Helal lan. Kurtu almasa zaten öldük. Pasını verdi, hadi koş. Facecam'den göremiyorum ki. Facecam'den göremiyorum ki arkadaşlar. Ya 90 artı 1. Kaç dakikalık video olmuş? 12 dakikalık video olmuş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyecektim ama maalesef demiyorum. Bir maç daha atıp geleceğim.
Arkadaşlar yemedik. Ben bunları yemek istiyorum. Size challenge yaptık bir kere yani. Söz verdim, bir taneyle kurtulamam abi. Yapacak bir şey yok. Evet, maçımız başlasın. Geleceğim. Ya oyunu rakip buldu diye gösterdi. Ya rakip sen kimsin beni seçmiyorsun lan? Sen kimsin lan? Beni seçmemiş ya. Ya sen git. Oğlum sen kimsin, bana artistlik yapma lan. Şu gözlüğü takayım. <clears throat> Şu ya yakışıklılığa bak. Ya şu yakışıklılık. Ya bir başlamadı ne? Ebe hayran. Ne yapıyorsun içeride? Ne yapıyorsun ya? Bir başlamadın da. Trabzonlu şivemi beğendiniz mi? Ya harbi ya, ben anlamıyorum bu işi. Hala başlamadı geri zekalı. İşte bu ebe hayran başlasın geleceğim. Bak, ya bak ya. Saniye bitti hala başlamadı bu ebe geri zekalı ya. Lan neden başlamadı? Sabahtan beri seni bak eğer başlamazsan, eğer gıcıklık yaptıysan gösteririm ben sana. Bir oyunda oynama. Heh. Sonunda. Yakında çok güzel bomba bir içerik gelecek. Eski videolarımı izledim diye bir içerik gelecek. Takipte kalın yeter ki siz. Yeter ki takipte kalın. Pasını verdi. Iniesta. Iniesta'dan Haaland. Gönderdi hocam, gönderemedi. Şunu şöyle. Hadi bakalım, pasını verdi. Haaland. Haaland gönderdi. Rafael Leao. Gitmedi Rafael Leao'ya. Evet, gönderdi. Puyol'un pası. Haaland. Haaland. Solaksın sen, unuttum seni. Senin solak olduğunu unuttum. Paşam benim, pasını verdi. Evet. Pedri. Pedri'den nereye Pedri'den? Rafael Leao. Haaland gidiyor. Faul. Faul. Şimdi çok güzel bir gol atacağım. Manyak bir gol atacağım arkadaşlar. İzleyin sadece. Şöyle şunu şuraya çekelim. İzle sen. Gol. Gol yani. Başka bir açıklaması yok. Ya ben bu işi yapıyorum ya. Ya ben bu free kick işini yapıyorum harbi ya. Arkadaşlar ne dedim? Size gol demedim mi? Gol dedim ve gol oldu. Ya ben bu işi yapıyorum ya. Dur şu gözlüğü de takayım da. TikTok'a video çıktı <laughs> diyormuşum, şaka şaka. Bunu oldlar anlar. Bunu oldlar anlar arkadaşlar. Yapma hadi. Ya o golden sonra bu gol olamaz. Ya bu gol, ya o golden sonra nasıl bu gol ya? Bu gol o gole eşit mi ya?
Ah! Bir gol sevinci yaptırmadı insana ya. Ya bu golle o gol bir mi ya? Vallahi ya. Yemin ederim nasıl gol o ya? Aa, ben sarımsak yemeyi unuttum lan. Bekleyin bekleyin. Sarımsak yemeyi unuttum. Birazdan yiyeceğim. Arkadaşlar yorumlarda belirtin. Bu gol beleş değilse, ben konuşuyordum az önce. Gol sevinci falan yapıyordum. Bu gol beleş değilse buradan memleketine basacağım bu adamın. Neyse şu sarımsağı yiyeyim. Artistlik yapmasın bebe. Atıyorum ağzıma. Sol elle yedim ya. Unuttum ya. Aa! Ah! Abi ya kim yazdı bu challenge'ı ya? Acı biberden daha beter bu. Gönderdi Messi. Pasını verdi Haaland. Guti gönderdi. Rafael Leao'ya. Rafael Leao. Andres Iniesta vursun. Hadi. Ya ne yapıyorsun? Bir gol daha yemek istemiyorum ya. Sarımsağım da bitiyor. Ya ben bir gol atmışım. Bu golden sonra o gol olmamalı. Ya öyle güzel goldü ki. Ya o golü bilmiyorum ya. O golün hakkı bu değil yani. Hak etmiyor yani. O gol hiç güzel bir gol değildi. Evet. Nuno Mendes. İşte rakibe gidiyor. Ben bu oyunu bundan sevmiyorum arkadaşlar. Hadi be. Ya arkadaşım nasıl ya? Helal. Helal. Uç, uçur kardeşim uçur. Gitsin. Ötelere gitsin top. Evet. Yapma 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 ya. Şöyle gönderdim ileri. Şöyle Messi'ye tekrardan. Haaland'a gider mi? Haaland vur. Gol. Ya Haaland bassız bedevi misin ya? Kafayı yiyeceğim. Neyse yapacak bir şey yok. Haaland golü kaçırdı ama olsun. Evet pasını verdi. Puyol. Hadi bakalım. Alırsınız. Neymar. Neymar alma yapma. Ya Neymar yapma ya. Alırsın. Helal. Pasını verdi. Ya bize gelince bitiriyorsun. Anca bize gelince bitiriyorsun hakem. Neyse geleceğim. Sonunda başladı arkadaşlar. Yani beyefendi sonunda başladım. Pasını verdi. Haaland. Haaland'a tekrar gider mi? Haaland alırsın. Vurursun gol. Gol ya. Gol lan. İşte böyle yaparlar adamı oğlum. İşte böyle yaparlar. Sen o beleş golü attın ya. O beleş gole cevap olarak ben bu golü atarım abi. Artistlik yapmayacaksın tamam mı? Bak sana söylüyorum. Bir daha öyle goller atmayacaksın, düzgün goller atacaksın. Tamam mı? Anlaştık mı? Evine basarım yoksa. Güzel goldü arkadaşlar. Güzel goldü, şık goldü. Pasını verdi. De Ligt'in pası Guti. Guti'den Rafael Leao. Rafael Leao gönderse şöyle evet. Haaland vurursun gol. İşte Haaland. Adam yargı dağıtıyor. Adam Şampiyonlar Ligi'ni aldı. Adam İngiltere Kupası'nı aldı. Adam Şöyle gönderdi. Guti. Guti'nin pası. Messi. Messi'den kimmiş? Kimmiş şöyle bir orta yaparsın. Haaland vurursun. Haaland vuramadı. Haaland. Haaland. Nasıldı bilmiyorum ama neyse. Arkaya koyarım ya da koymam. Üşenirim. Edit.
Haaland, Haaland, selbst die Bayern haben Angst, bald gilt ihn das ganze Land. Ha, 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 Haaland, hey.
Üşengeçlikten koymam ama olsun. Hadi alırsın Nuno Mendes. Helal. Pasını verdi. Iniesta. Iniesta'nın pası. Haaland. Haaland'dan Rafael Leao. Rafael Leao gönderdi geri. Nuno Mendes. Nuno Mendes yapamadı. Olsun. Facecam'den göremiyorum. Olsun. Olacak öyle şeyler. Sıkıntı yok. Pasını verdi De Ligt. Yapma hadi alırız. Santra taktiği güzel işledi arkadaşlar. Niye böyle oynuyorum? Santra taktiği güzeldi. Şöyle gönderdi. Ya hayır. Bak yine beleş. Ya beleşin beleşi. Vallahi bu adam beleş. Yemin ederim. Vallahi billahi bu adam beleş. Şu beleş golü izleyin ya. Anca beleş atar, atar zaten. Başka bir bildiği yok. Yapma be. Bu adam bir gol attı mı beleşi geri geliyor. Gönder şuraya. Vur. Vuramayız ki. Adam vurur ama biz vuramayız. Çünkü bizim takımda adam yok. Haaland hariç. Mbappe'ciydim ama bundan sonra Haaland'çıyım diyormuşum. Yok yok. İdolünü satan. Guti. Guti alırsın Guti ya. Yapma be. Ya yapmayın ya. Aa ben gol yedim. Bekleyin. Biraz korkak oynayacağım çünkü sarımsak kalmadı. Sarımsak kalmadı arkadaşlar. Pasını verdi Guti. Guti'den Haaland. Haaland'dan tekrar Guti. Haaland ne yapıyorsun? Yanlışlıkla gönderdin. Messi'ye gönderecektin. Gönderdi. Pedri. Pedri'den Iniesta. Iniesta'dan Pedri'ye. Pedri pasını verdi. Yapma yapma yapma. Evet. Pasını verdi Maradona. Maradona nereye gönderiyorsun? Ya bana atacaktın o topu. Yapma. Şöyle gönderdi. İleri vur koçum. Kimmiş? Kimmiş Haaland'a gönderdi. Haaland alırsın onu. Haaland koçum alırsın onu. Pasını verdi. Mbappe. Ya yapma be. Ya hayır yine beleş. Ya yapma yanlış. Vallahi yanlışlıkla gönderiyorum ya. Vur hadi. Helal. Pasını verdi. Rafael Leao. Rafael Leao gönderemedi. Hadi be.
Pasını verdi Kimmiş. Kimmiş'ten Andres Iniesta. Andres Iniesta'dan Rafael Leao. Rafael Leao şöyle gönderebilir mi? Gönderebilir. Haaland'dan Rafael Leao'ya gitmedi. Dakika 90. Dakika 90 ya evde yoksan hadi bakalım. Ya bak son dakika gol yemeyek, sarımsak yok. Videoyu uğraştırmayın. Sarımsak yok hadi. Gol yeme. Yenilmek için değil. Sarımsak yok arkadaşlar. Sarımsak olmasa sıkıntı yok. Neyse. İkinci yarı da bitti arkadaşlar. Şu sarımsağımızı da yiyelim. İlk golü yemiştik. İkinci golün sarımsağını da atayım ağzıma, videoyu kapatayım. Arkadaşlar bu yorumu kim yazdı? Bu yorumu kim yazdı ya? Ah, gözümden yaş geldi ya. Bayağı acı bu. Acı biberden daha beter. Sarımsağımız da bitti. Bir ısırık al yeter ya. Niye bütün hepsini ağzına atıyorsun ya? Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, videoyu da like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.